Şu sokakların güzelliğine bak. Yılbaşı kartpostalları gibi. Masalın içinde gibiyiz. Aa, yüz iki kron. Kiruna'nın yeni bölgelerinden geçiyoruz. Çıkış harcı diye bir saçmalık var ülkemizde. Kuzey Kutbu'nda nasıl giyinir? dokuz yüz kron. Oho. Hello. Kuzey ışıklarını göreceğiz gibi görünüyor çünkü inanılmaz böyle gözle bakılınca şu an bizim bulunduğumuz bölge şurası. Kuzey Kutup bölgesinden, yani İsveç'in Kiruna şehrinden selamlar. Berke kardeşimle birlikte önümüzdeki iki gün boyunca buralarda olacağız. Trenle geldik. Trenimiz şimdi gitti ve bu gece kuzey ışıklarını göreceğiz gibi görünüyor.
Kutuplardayız.
Çünkü bu indeks çok yüksek. Size zaten nasıl görünüyor, bu işin püf noktaları neler, hepsini de anlatacağım. Bu arada videonun hemen başında söyleyeyim. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Çok sevinirim. Yorumlarınızı da bekliyorum videonun altına.
Bizi takipte kalın.
Şimdi koştur koştur bir tane otobüse geldik. Sordum arkadaşlara, bilmiyoruz nereye gidiyor diye. Biz de bindik.
Abi niye bizi tenha tenha yollardan
Bakalım haritadan takip ediyorum. En yakın yerde ineceğiz kalacağımız yere.
Yani şu an nereye gittiğimizle ilgili <laughs> gerçekten hiçbir fikrimiz yok.
Göreceğiz bakalım. Otobüs bizi şehir merkezine, bizim kalacağımız yere bir kilometre mesafede bir yere bıraktı. Yürüyoruz. Bu benim ikinci gelişim bu arada Kiruna'ya. altı yıl önce gelmiştim. Yine aynı kaldığımız yerde kalıyoruz. Berke'nin ilk gelişi olduğu için o daha da bir etkilendi buralardan.
Ben muazzam ya abi, inanılmaz. Şu an resmen Kuzey Kutbu'ndayız yani.
Değil mi? Masal gibi. <laughs> Kaldığımız yeri de göstereyim.
Şaka gibi.
Bu otel böyle minik dağ evlerinden oluşuyor. Burası da bizim kaldığımız ev. Ana odamız var. Zaten tek oda. <laughs> İki tane tek kişilik yatak. Şurada banyo ve tuvaletini de göstereyim. Böyle. Ve gerçekten içerisi çok sıcak. Buraya gecelik sadece kişi başı iki bin iki yüz elli T L ödüyoruz. Kahvaltı da dahil. Otelde biraz dinlendik. Yemek yemeye gidelim dedik. Şu sokakların güzelliğine bakın. Masal gibi yollar. Bizim çocukluğumuzdaki yılbaşı kartpostalları gibi. Evlerin hemen hemen hepsi böyle. Size şu vize konusunu da anlatayım. İsveç Avrupa Birliği üyesi. O yüzden buraya giriş yapabilmemiz için Schengen vizemizin olması gerekiyor arkadaşlar. Yeşil pasaportların vize alması gerekmiyor. Başka ülkeden aldığınız Schengen vizesiyle de buraya giriş yapabilirsiniz. Mesela Berk'in yeşil pasaportu var. O vizesiz geldi buraya. Maalesef yurt dışı çıkış harcı diye bir saçmalık var ülkemizde.
beş yüz T L.
beş yüz T L ama bu zamlanıyor yılbaşında yedi yüz on altı mı on dokuz T L mi ne oluyormuş.
Ancak galiba değil mi abi?
Dünyanın başka hiçbir ülkesinde böyle bir uygulama yok. Sadece kendi vatandaşından yurt dışı çıkış harcı. Galiba bir de İran'da var, emin değilim. Geçen altı sene önce geldiğimizde hatırlıyorum, bu sokaklarda bizde nasıl çocuklar futbol oynuyor ya, gerçi çok kalmadı artık küçük yerler dışında. Burada buz hokeyi oynuyorlardı. İnşallah yarın sabah belki denk geliriz, çekelim size. Hatta belki biz de oynarız değil mi belki? Onlarla anlamayız ama yaparız o zaman.
Sporun her türlüsüne varım.
Burger King görünce yiyelim dedik. Buraları tercih etme sebeplerinden biri Türkiye ile biraz fiyat kıyaslaması da yapalım. Bir de hızlı bir çözüm. Sonra başka bir kafeye de gidip oturacağız. Orada fiyatlara bakarız. Whopper Meal yani menü olarak seçiyorum. Aa, yüz iki kron. Whopper menü orta boy. Burada yüz iki kron yani üç yüz T L, şaka gibi. Önemli bir bilgi. Norveç'te olduğu gibi İsveç'te de kredi kartı geçiyor. Hemen hemen her yerde nakit kabul etmiyorlar. Boşuna nakit bu ülkelere gelirken yanınızda getirmeyin. Çok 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 az yer nakit kabul ediliyor. Verseniz bile almıyorlar. Gece geç saatlere kadar kuzey ışıklarını göremeyecekmişiz. O yüzden biz de mağaza geziyoruz. Ev ürünleri marketine geldik. Airfryer'lar altı yüz, üç ile çarpsak bin sekiz yüz lira civarı. Mesela kettle'lar iki yüz doksan dokuz. Kahve makinesi var beş yüz doksan dokuz. altı yüz desen yine bin sekiz yüz T L civarı. Şunlar da çok güzel değil mi ya?
bin iki yüz kron ya.
iki yüz bu
Şunu üç bin küsür liraya Türkiye'de alma ihtimalim var mı ya?
her şey pahalı olduğu için Türkiye'de bu <laughs> ucuz geldi. Dokunmatik eldivenler varmış. Bunlardan alacağım kendime. otuz dokuz doksan yani yüz yirmi T L. Günaydın arkadaşlar. Dün gece kuzey ışıklarını göremedik. O yüzden de erken yattık, baktık programa bir şey yoktu. Kahvaltıya gidiyoruz. Şurada yürüme mesafesinde hemen resepsiyon var. Orada kahvaltı yapacağız. Bu gece göreceğiz kuzey ışıklarını. Size gün içinde hangi uygulamadan bakıyoruz, nasıl gidiliyor. Şu anda bir hafif de bir rüzgar var ama hava açık. Kiruna'da bir tane buz otel var. Bugün oraya da gidip bu buz otelde sauna varmış. Soğuk suya girip bir de sauna yapacağız. Otelin resepsiyonunu da göstereyim size. Böyle bir yer. İçeriler sıcacık burada, dışarısı soğuk oluyor ama bakın buranın böyle bir restoranı var. Kahvaltısı bakın böyle tatlılar, tatlılardan başlamış olduk. Meyveler, salatalık, şu ekmekleri çok çok güzel oluyor. Peynirler, salamlar. Aa, somon. Somonsuz güne başlayamam. Adam başı iki bin iki yüz elli lira. Böyle bir otel için bence çok çok iyi bir fiyat. Aa, bu gece bir de burada açık hava jacuzzi'si var. Oraya da gireceğiz. Kahvaltımızı yaptık. O esnada havada aydınlandı. Kaç oldu saat?
Şu an saat dokuz.
Şimdi üstümüzü değiştireceğiz. Bakın.
Sabah Orçun abi beni şortla çıkarmaya çalıştı ama dayanamadım. Termalimi giydim.
Ama alıştıracağım. Bu hava eksi on beş miydi hissedilen?
Şu an eksi beş derece ama hissedilen derecemiz eksi on beş.
Rüzgardan eksi on beş. Bakın ben böyle dolaşıyorum. Hiçbir şey olmuyor. Yarım saate kadar.
Bu adam şort tişört dolaşıp titremiyor.
<laughs>
Benim ellerim açıkta, ellerim titriyor.
Çünkü kafada bitiyor olay. Bize küçüklüğümüzden beri üşüyüp hasta olacağımız anlatılıyor. Halbuki durum öyle değil. Tabii ki abartırsak olur ama şurada bir beş dakika yürümeden hiçbir şey olmuyor arkadaşlar.
Zor değil mi?
Hatta daha bile iyi hissettiriyor. İnsan böyle dipçik gibi oluyor.
Ben abi
<laughs> Bugün buz otele gidip orada sauna varmış. Önce suya gireceğiz, göle. Sonra da saunaya gireceğiz. Kendisi kickboksçu ama soğukla dövüşemiyor.
profesyonel dövüşüyorum. Ama soğuk soğuk beni <laughs> soğuk beni yendi.
<laughs>
Beni yendi abi bugün.
Evimize geldik. Şu gündüz gözüyle de görelim.
Kuzey Kutbu'nda ne giyinmeliyiz size hemen anlatıyorum. Yanımıza mutlaka bir tişört, bir şort alıyoruz. Eldiven çok önemli arkadaşlar ve dokunmatik alırsanız en azından telefonlarınızda kullanabilirsiniz. Ayaklarımızı sıcak tutmamız çok çok önemli. Böyle sağlam bir bot ve termal çoraplar alıyoruz ve bere de önemli. Eksi on derecede, on beş derecede rahat rahat gezebilirsiniz desem de inanmayın. Ben böyle tabii ki beş on dakika geziyorum ya da on beş dakika ama maksimum bu kadar. Çok da iyi hissettiriyor. İnsanı bence sağlıklı kılıyor. Çünkü bir kan dolaşımımız, mesela içeriye giriyorum, bir anda kan dolaşım böyle hareketleniyor. Ama size nasıl giyinmeniz gerektiğini de birazdan anlatacağım. Şimdi dışarı çıktık. Ice Otel'in olduğu yere gideceğiz ama çok uzak, on sekiz kilometre ve sadece otobüs gidiyor. Taksi de çok pahalı, saçma sapan altı yüz kron, iki bin T L para istiyorlar.
Oh, oğlanın nişanını yaptık.
Biz de otobüse gideceğiz ama bir şehri dolaşacağız. Bu arada size Kuzey Kutbu'nda nasıl giyinir onu anlatacağım. Bakın benim içimde şu an tişört var. Tişört üstüne termal mont giyiyorum. Termal mont olması çok önemli arkadaşlar. Sıcak tutuyor. Tabii ben dışarıda uzun süre kalacağız diye sırt çantamın içine bir tane de sweatshirt attım. Eldivenler ve başı sıcak tutmak çok çok önemli söylemiştim ve şimdi bot, kar botu olması çok çok önemli ve botun içine muhakkak termal çorabımızı giyiyoruz. Üstüne de ikinci kat. Bakın bu benim ikinci kat çorabım. Kotumun altında termal var. Bakın kot giyiyorum. Hiçbir şey olmuyor. Masalın içinde gibiyiz. Şu evlerin güzelliği. Hepsi de böyle kırmızı, işte mavi, sarı. İnsanın içini açıyor böyle bu renkler. Buralar tabii karanlığı bol ya. O amaçla böyle evleri hep renkli boyuyorlar. Bakın şurada da yine evlerin ışıkları bu saatte bile açık. Vallahi dikizciliğe devam ediyoruz. Allah affetsin. <laughs> İnsanların evlerine bakıyoruz. Herhalde bizden başka bakan da muhtemelen yoktur. Onlar zaten alışkındır. Bir de ayıp olmasın diye herhalde. Böyle artistik yapıp tişörtle geziyorum. Normalde sıkıntı yok ama bugün çok rüzgarlı. Hiçbir şey olmuyor. O yüzden hemen çantamdan sweatshirt'ümü çıkarıp onu giyineceğim. Yoksa bu soğukla baş etmek çok zor. Bakın şu şekilde aslında ben hala beş on dakika durabilirim. Bir sıkıntı yok. Ama biz çok uzun süre dışarıda kalacağız. Önlem alıyoruz. Tişörtle geziyoruz evet ama soğuduğu zaman böyle önlemimizi alıyoruz arkadaşlar. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyorum. Ve size de bir sorum var. Böyle evlerde yaşamak ister miydiniz ya da böyle bir soğuk iklimde yaşayabilir miydiniz? Benim için çok sıkıntı değil. Yani bu sakinlik de hoşuma gidiyor ama burada herhalde bir aile olmak gerekiyor. Tek başına insan çünkü sıkılır ama çocuklarla vesaire gayet güzel bir yer gibi. Burada saat şu anda on bir buçuk civarı sanırım. Saat bir gibi güneş batıyor. üçe doğru da hava kararmış oluyor. Ama tabii sonra ışıl ışıl her yer. Böyle insanın içini bir karartan bir durum olmuyor.
Husky köpeklerini almış birisi yürüyor. Çok tatlılar. Şu renklerin güzelliğine bakar mısınız? Size biraz da bilgi vermek istiyorum Kiruna ile ilgili. İsveç'in nüfusu on milyon civarı. Kiruna'nın ise sadece yirmi bin. Ona rağmen gayet sokaklar böyle hareketli. Bir de burada maden var. İlk bu yüzden kurulmuş zaten. İsveç'in en kuzeyindeki şehir oluyor Kiruna. Ve bu maden şu anda yer altında çatlaklar oluşturmaya başlamış. O yüzden az önce o gösterdiğim güzel evler şehrin başka bir kısmında başka bir yere taşınmaya başlanmış. O yüzden buradaki kafeler vesaire hepsi şimdiden gitmiş. Tarihi olan evleri de olduğu haliyle oraya taşıyorlarmış. Tabi bazıları da mecburen yıkılacak. Bu galiba bir beş on yıllık, yirmi yıllık bir proje. Rüzgar gidince hava da ısınıyor. Çok enteresan. Normalde eksi altı derece ama hissettiren rüzgar olunca eksi on altı değil mi yani? Rüzgar estiği anlarda donuyoruz. Bittiği zaman ısınıyoruz. Bakın saat daha on iki buçuk bile değil. Gün batımı havası iyice geldi. Tam gün batımı saati de gelmiş gerçi. on iki ellide batıyor. Burada daha uzun sürüyor o süreç. bir bir buçuk saat gün batımı süreci devam ediyor. Biz de yine dünkü bu A V M gibi yere geldik. Burada bir şeyler yiyip otobüse gideceğiz. Yemekten çıktık. Benzinlik görünce size fiyatını da söylemek istedim. Benzin litresi on yedi kron. Yani bizim paramızla elli bir üç ile çarpınca elli dört T L. Türkiye'de kırk beş lira sanırım şu anda. Ama burada insanların ortalama geliri bizden kat kat fazla. <laughs> Benzin ödedikleri para hemen hemen aynı. Otobüsümüz geliyor. Evet, hemen binelim. Jukkasjärvi oluyor bu gideceğimiz bölgenin ismi. Ne kadarmış?
doksan sekiz kron.
İki kişi.
Aynen abi.
Yani adam başı kırk dokuz kron. Şu anda Kiruna'nın yeni bölgelerinden geçiyoruz. Bizim geçtiğimiz, kaldığımız yerler eski bölgesi, taşınacak olan. Bakın buradaki binalar da zaten daha farklı bir modern mimariye sahip ki ben bunu çok sevmiyorum. Yolumuz yaklaşık yirmi kilometre, herhalde yirmi beş dakika, maksimum otuz dakikada oraya gidilebiliyor. Burası yoğun bir durak anladığım kadarıyla. Bu arada biz kırk dokuz kron ödedik ama buranın halkı için daha ucuz oluyor bu fiyatlar. Bak çoğunun çünkü pasaportu var, basmadan geçiyorlar. Böyle bir nehrin üzerinden geçiyoruz. Henüz donmamış. İsveç'in kuzeyine kadar gidiyormuş burası. Buz otele geldik. Size şimdi renkleri ve manzarayı göstereceğim. İnanılmaz, böyle gözle bakılınca çok çok etkileyici. Burası da buz otel içeride. Ben daha önce Finlandiya'da gitmiştim ama buradaki nasıl hiçbir fikrim yok. Benim için çok ilgi çekici değil buz otel. İnsanlara niye öyle ilgi çekici geliyor bilmiyorum. Buz otele geldik ama boşuna gelmişiz. Çünkü nehre girme olayı şu anda yapılmıyormuş. Göl buz tuttuktan sonra öyle bir çukur açıyorlarmış. Oradan suya giriliyormuş. Sonrasında da sauna, neyse sağlık olsun diyelim.
Biz de şimdi şöyle bu yoldan yürüyoruz. İleride Sami köyü varmış. Bu bölgenin Laponya'nın, yani İsveç'in, Norveç'in ve Finlandiya'nın kuzeyindeki bölgeye Laponya deniyor. Bu Laponya bölgesinin yerli halkı Samiler. Daha böyle çekik gözlü Eskimo gibiler. Onların bir açık hava müzesi varmış. İşte Sami yaşam tarzını gösteren. Şu an oraya yürüyoruz. Orada kafeler vesaire de var dediler. Kiruna merkez yerine araç kiralanırsa aslında buralarda da kalınabilir ama biz son dakika böyle baktık. Normal ben hep son dakika kiralarım. Gelmeden bir gün önce. O zaman bile pahalıydı. Şu an bugün kiralayalım dedik. dokuz bin falan görünüyordu günlük. İnanamadım fiyatlara. O yüzden böyle zaten otobüste gelip gidiyoruz. Son otobüs de saat akşam altıdaymış. Onu yakalayacağız. Hemen hemen herkesin böyle köpekleri var. Hello, hey, hey. <laughs> Her şeyi anlattım. Kiruna'ya nasıl geleceğini anlatmadım. Biz trenle geldik Stockholm'den. Stockholm'den uçak da var buraya ama tren çok daha keyifli oluyor. Zaten sizin için bir tane bir Interrail videosu yaptım. YouTube kanalımda bir önceki videoya girip ona bakabilirsiniz. Detaylı bir şekilde soru cevap Interrail için. Bir önceki gelişimde dönüşü uçakla yapmıştık. O hissiyatı çok vermiyor. Buraya böyle karadan gelmek bence çok daha keyifli bir şey. Uçaklarda genelde yüz euro civarı oluyor bileti. Ama ben olsam Interrail bileti alıp trenle gelirim. Çok daha keyifli oluyor. Yolda market gördük. Bakalım fiyat incelemesi yapalım. Sami köyüne gitmeden evvel abur cuburlara bakalım. Bunlar pahalı mesela yirmi dört yetmiş beş T L civarı oluyor. on beşli yumurta otuz bir kron. Dün öteki markette otuz kron civarıydı sanırım. Yani böyle de yine yüz yirmi T L. Ben Türkiye'den iki gün önce seksen bir T L'ye almıştım. Somona bakalım. Somonun yüz gramı elli dört kron. Yani bizim paramızda da herhalde işte yüz altmış T L ediyor. Füme somon tabi. Tavuk göğsü sanırım. Kilosu yüz dokuz, yani bizim paramızda üç yüz otuz T L. Peynirlere bakalım. otuz iki mesela bu peynir. Yani elli gramı doksan altı T L. Sami halkından o kadar bahsettik. Size yaptıkları ürünleri göstereyim. Bunlar el yapımı bıçak galiba. Ama fiyatlar maşallah iki bin beş yüz kron, <laughs> yani yedi bin beş yüz lira. Bakın şunlar kafalarına taktıkları el yapımı işte geyikler var. yüz on kron, üç yüz küsür T L. Aa, eldivenler çok güzelmiş, bakayım. Bunlar da dokuz yüz kron. Oho, el emeği diye herhalde. Bunların ahşaptan yaptıkları dört yüz kron, bin iki yüz T L. Aa, ne kadar güzel bir yer. Bayağı da kalabalık. Turistlerle dolu. Ateş başında insanlar keyif yapıyor. Hello.
Bizimkiler bunlar ya. Bizim kankalar. O trende birlikte gelmiştik. Sami köyünden dönüşte otobüsle indik. Bir tane kafeye gelelim diye. Bu arada dönüş otobüsünde ücret almadılar bizden. Neyse ısınalım diye buraya girelim dedik. Kar motorlarını da görelim diye. Fiyatlara bakalım dedik. İnanılmaz karizma duruyor araçlar. iki yüz on bin kronmuş bu. Ama bunu muhtemelen Türkiye'de satsalar bilmiyorum. Ö T V, M Ö T V oluyorsa bunlara yine ekleyip üç katına falan satılır herhalde. Bu iki yüz on beş bin. Bu daha ucuz. iki yüz dokuz bin. İnanılmaz zevkli. Ben daha önce buna hem Finlandiya'da bindim. Bir de bu İsveç'e geldiğimde de Kiruna'da da binmiştim. Aşırı keyifli oluyor. Bu arkadaşlar da sağ olsun, aslında dükkan kapanmış. İsveçler çok iyi insanlar. Çok dışarıdan soğuk görünseler de öyle değiller. Dedik dükkan kapanmasına rağmen biz bir bakacaktık dedik. Isınma amacımızı anlamış olabilirler. Dur bakayım bir de otobüs saatimize de bakalım. Bak Google haritalardan gideceğiniz yere giriyorsunuz. Saatini gösteriyor. beş dakikası daha var ama biz ne olur ne olmaz deyip iki dakika içinde çıkıp eve gelip biraz dinlendik. Uyudum da ben biraz. Şimdi otelin saunasına, spasına gidiyoruz. Açık hava jacuzzi'miz de var. Ödememizi yapacağız. Ücreti kişi başı spa, jacuzzi iki yüz doksan beş kron.
iki yüz doksan beş.
Bakın bugün akşam şortunu giydi, ikna oldu. Bende de şort var. Böyle ne oldu?
Şey olmadı abi.
Hiçbir şey olmadı. Sabah çıkmıştı iki saniye sonra kaçtı. Şimdi spa'ya geldik. Giriş ücreti dört yüz kron, yani kişi başı bin iki yüz T L. Bunun içine yüz maskelerini, sauna ve açık hava jacuzzi de dahil. Burada arkadaşımız Simon var. Sağ olsun bize bira verdi. Burada dedi adet, biz İsveçliler saunaya girmeden önce biramızı içeriz dedi.
Burada.
Böyle eğlenceli bir grup olarak gelmiş onlar. Saunayı gezdirebildiğim kadar gezdireyim. Burada buhar odası var. Kapalı bir havuz, sıcak havuz var. Dışarıda da var ama şu an ışıkları kapalı olduğu için onu gösteremiyorum maalesef. Dışarıyı da göstereyim size. Böyle Berke şu an giriyor. Ben de çekimimi yapıp gireceğim. Şimdi saunada tanıştığımız Simon'un kız arkadaşı bizi aldı. Hep birlikte Jukkasjärvi'ye gidiyoruz. Kuzey ışıklarının peşinde. Size aplikasyonda göstereceğim en iyi lokasyonları. Şu an bizim bulunduğumuz bölge şurası ve orada da kırmızı noktalardan birisi. Şu an dünyada en iyi görünen yerlerden biri ama biz şehirdeyiz. O yüzden göremiyoruz. Simon'un dağ başındaki göl evine geldik. Kuzey ışıklarını görebiliyoruz ama tabii bu kamerada çıkmıyor ama fotoğraf çektik. Sizinle onu paylaşacağım. Şu anda o gölün üstündeyiz biz buzdan. O da görünmüyor. Simon'la bizi gölün derinliklerine götürüyor. İnşallah buz kırılmaz ve düşmeyiz ama kuzey ışıkları gerçekten efsane ki bu gördüğümüz düşük derece, ona rağmen daha önce ben böyle pembe olanlarını görmüştüm. İnanılmaz oluyor. Arkadaşlar artık Kiruna'daki son saatlerimiz. Şimdi son kez bir spa'ya gidiyoruz. Dün karanlıkta çekemediğimiz için size şunu söylemek istiyorum. Dün gece kuzey ışıklarını izlediğimiz gölün ismini yazacağım videonun altına. Buralara gelirseniz ışıkları izlemeye oraya gidin. Çünkü bir takipçim mesaj attı. O da buralardaymış. Bizden bir saat, bir buçuk saat önce bayağı güçlü bir şekilde görmüşler ışıkları. Burada husky turları da yapabiliyorsunuz. İşte kar motoruyla turlar da. Bir önceki gelişimde ben yapmıştım ama bu defa imkanımız olmadı. Biz şu an spa'ya geldik. Şimdi sıcak su havuzuna gireceğim. Az önce de girdim. Çok keyifli oluyor. Hemen ardından da soğuk suya. Haydi bakalım. Bismillah diyelim ve Şimdi giriyorum. Oo, çok güzel. Şimdi vücudumu soktum ve ısındı. Bakın hava eksi on iki derece şu anda. Kuzey Kutbu'ndayız. Kiruna'da. Hiçbir şey olmuyor. Ben soğuk su havuzuna gireceğim buradan. O daha zorlayıcı buradan. Ama Allah'tan berem kafamda. Vücudum şu an sıcak. Vücudum sıcak olduğu için düşündüğünüz kadar korkunç olmuyor soğuk su havuzuna girmek. Buna da bakın burası of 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 buz gibi. Demin ama girdiğim için vücudum bir tık daha alıştı. Böyle önden girin diyorlar. Oh. Neyse, buranın başka bir adetini de anlatayım. Bu havuzdan çıkınca da kendimizi bu karlara atıyoruz böyle. Tekrardan vücudumu ısıtacağım ve bu ritüelin sonuna gelmiş olacağız. Ama bu vücut ısımızı sürekli düşürüp yükselttiği için çok sağlıklı oluyor. Bakar mısınız şu olayın keyfine? Ufaklığı babası böyle gezdiriyor. Allah yerim seni. Yerim seni. Arkadaşlar Kiruna seyahatimizin sonuna geldik. Biz çok keyifli iki gün geçirdik. Mümkün olunca da çok bilgi vermeye çalıştım. Güzel deneyimler edindik çünkü İsveçli arkadaşlarla da vakit geçirdik. Buralara gelirseniz mutlaka onlarla da tanışın derim. Bu arada kanalıma abone olmanızı bekliyorum. Yorumlarınızı bekliyorum. Daha hala çok yeniyim YouTube'da. Şunu yap, bunu yapma dediğiniz önerileriniz olursa onlara da açığım. Bu gördüğünüz trenle şimdi Stockholm'e gidiyoruz. Zaten Interrail videom var. O videoda da tren seyahatin detaylarını görebilirsiniz.